Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerinize huzur, hanenize bereket versin. Ramazanınız da mübarek olsun değerli takipçilerim. Rabbim ağız tadıyla Ramazanımızı bozmaya, niyet etmeye nasip etsin inşallah orucumuzu. Evet değerli takipçilerim, bugün şöyle çok açık sarı ipim var. Şöyle her zaman olduğu gibi ben modelimi hazırlıyorum. Modelimden birkaç sıra çıkarttım ve tekrar e, döş, diğer döşemesini sizlerle birlikte yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir model. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Bir, bir tane zincir çektim ve üstüne aldım. Şöyle battım. bir, iki, üç, dört. Buraya altı tane imlek öreceğim. iki, üç, bir tane de şuraya bakın. dört, beş, altı, yedi. bir, iki zincir ve hemen bakın şu tarafa, karşı tarafa geçiyoruz. bir, iki, üç ve buradaki bir, yani toplam dört oldu. beş, altı, yedi. yedi tane şöyle. Şu anda şurayı yapıyoruz. Yani şu sırayı işliyoruz değerli takipçilerim. bir, iki. Üstüne aldım ve bir, iki, üç ve hemen şuradaki üstüne almadan işlediğimin üstüne battım. dört oldu. beş, altı, yedi.
Evet. <clears throat> Çok pardon. Devam ediyoruz. İki zincir. Karşıya geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan işledik. bir, iki, üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, bir, iki, karşıya geçtik. bir, iki, üç, üstüne aldık. dört, beş, altı, yedi ve bir zincir ve şuraya battık. Biraz uzatalım, kısa olmasın. Evet. Çevirdik. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Çevirdik. Tekrar aynı yere, kenar kısmı, yelek, şal, örgü modeli. Evet değerli takipçilerim. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. yedinciye battım. Yani üç bir tarafa, üç bir tarafa, yedi olana battım. Ve dört zincir, bir, iki, üç, üç tane trabzan işledim. iki, üç. Dediğim gibi üç bir taraftan, üç bir taraftan orta kısma battım. bir, iki, üç trabzan işledik.
iki, üç, dört ve battık. üç bu taraf, üç bu taraf, altı, yedinci. Evet değerli takipçilerim. Üstüne aldım. bir, iki, üç tane trabzan işledik. Ve bir, iki, üç battık. bir, iki, üç üstüne aldık. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört battık. bir, iki, üç battık. üç tane trabzan. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi modelimin kurulumu. İlk sıramıza bunu ördük. İkinci bu. İlk sıra, ikinci sık iğne yapılacak buralara. Zincir, devam ediyoruz. beş tane kadar zincir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle üstüne almadan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle sık iğnemizi yaptık. Burasına geldik. Bir zincir daha şöyle battık. Üstüne almadan üç tane batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir geldik. Bu sıramız böyle. Başa kadar Yelek, şal, çe-, e, çeyizlik yelek olur yani bu modelden. Gayet kibar, hoş, gösterişli bir model. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Kenara geldik ve geri döndük. Aynı yere şöyle kenar imleğine battık. bir, iki, üç, dört. Kenar olduğu için fazla battım. bir, iki, üç. Üstüne aldım. Bakın şimdi şu sıradayız. Bunu işledik. Bu sırayı üstüne almadan işledik. Şimdi bu sıradayız. bir, iki, üç. üç tane şöyle bakın. bir, iki, üç. Şöyle battık. bir, iki, üç. Üstüne aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Üstüne aldım ve üç tane trabzanımı işledim. iki, üç. Üstüne aldım. Trabzan. üç zincir. Şöyle battım. bir, iki, üç. Üstüne aldım. iki, üç. bir, iki, üç ve kenara geldim. Şöyle kenarı işledik. Başlangıç ikinci sıra, üçüncü üstüne almadan batıyoruz ve sonuncu. Modelim bundan ibaret değerli takipçilerim.
Şöyle gördüğünüz gibi harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.